Doğuştan kör olan insanlar rüya görebiliyor mu? Fiziksel olarak görme yetisinden mahrum doğmuş olanlar da rüya görüyor. Ancak rüyaları bizimkilerden biraz farklı. Örneğin bazen görsel izlenimlerin yerini işitsel ve dokunsal deneyimler alıyor. Tat ve kokuları daha yoğun hissediyorlar. Ama rüyaların içeriği ya da duygusal yoğunlukları açısından bir fark yok. Bir başka şaşırtıcı gerçek de normalden dört kat daha fazla kabus görüyor olmaları. Hatta bir araştırmada doğuştan görme özrü olan bireylerin her dört rüyasından birinin kabus niteliğinde olduğunu raporlandı. Bu oran görebilen insanlarda yüzde altı civarında. Kopenhag Üniversitesi'nde gerçekleştirilen araştırma, uyanıkken yaşadığımız duyguların rüyalarda ortaya çıkma ihtimalinin güçlü olduğunu, göremeyen insanların gün içinde daha çok tehlikeye maruz kaldığını ve sonucun bununla bağlantı olduğunu söylüyor. Daha da ilginç olan şu, bu insanlar çok fazla kabus gördüklerinin farkında değiller. Çünkü onları bizim gibi yorumlayamıyor, bizler kadar rahatsız olmuyorlar.